Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Güzel bir açılımla yine sizlerleyim. Bu biraz farklı bir açılım olacak arkadaşlar. Anlık mesaj olarak hızlı bir şekilde hemen o anın enerjisiyle sizlere kartlarımı seçerek o anın enerjisine uyumlanarak sizlere böyle bir açılım yapmak niyetindeyim. İnşallah faydalı olur. O anın enerjisi önemli çünkü. Tabii siz bunu ne zaman izlerseniz o zaman aktif olacaktır sizin için ama izlediğiniz andan itibaren kartların yönlendirmesiyle ve kendinizi bir odaklanarak neyi nasıl yapabileceğinizi gösterecek olan bu anlık mesajlar çok önemli ve sizler de çok seviyorsunuz. Biliyorsunuz ki Instagram'da da çok paylaşıyorum ben bunları yazı olarak. Burada da biraz daha farklısını yapmak niyetindeyim. Sık sık böyle kısa kısa videolarla anlık mesaj olarak kartlarımla beraber sizlerle olmak istiyorum. Bakalım ne kadar güzel bir mesaj verecek bize. Bugünün anlık enerjisinde, şu anki anlık enerji diyelim aslında, bugün demeyelim. Her zamanki söylediğim gibi yine kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir arkadaşlar. Uyumlandığınız kısımları alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadıklarınızı gönderebilirsiniz. Gönderin gitsin. Hadi bakalım herkes kendine niyet alarak bugünün anlık mesajı neymiş? Hemen bakalım. Bugünün anlık mesajında dengede kalmanız gerektiği konusunda bir uyarı geliyor. Hayatınızda birçok alanda denge sağlayamıyor olabilirsiniz dedi burada. Belki de bu işinizle ikili ilişkiler arasında olabilir. Belki de çalışma ortamınız çok yoğun olduğundan dolayı ikili ilişkilerinize fırsat ve zaman ayıramıyor olma durumunuz söz konusu. Dengeyi sağlamanız gereken bir zaman dilimindesiniz dedi. Lütfen bu dengeyi sağlayın. Kendi durumlarınıza göre ele alın. Neyse eğer bu sizin hayatınızda dengesizliği, şunu biraz düzelteyim şöyle. Dengesizliği sağlayan bu neyse onu kendi durumlarınıza göre ele alarak birazcık dengeye almanız gerektiği bir zamanmış. Yeni bir başlangıca başlayabilirsiniz dedi burada. Çok ciddi bir yeni başlangıçta verimli olma ihtimaliniz çok yüksek dedi burada. Şimdi yeni başlangıçlar şöyle olabilir. İş alanında olabilir. Aşk alanında olabilir. <clears throat> Birçok farklı projede çalışıyorsanız eğer ya da bir şey yapmak istiyorsanız yeni bir başlangıç sizin için neyse. İkili ilişkilerde bitmiş ilişkileriniz varsa bunda yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Hangi durum sizler için önemliyse yeni başlangıçlar orada gelebilir. Anlık mesajda bu var. Yalnız bu birazcık ikili ilişkilere geldi gibi. İhanet ve yanılgı dedik. Bu yeni başlangıçlar ikili ilişkilerde başlayacaksa eğer lütfen orada bir yanılgıya uğrayabilirsiniz. Dikkatli olun lütfen. Birçoğunuz için kolektifte de ihanetle bitmiş bir ilişki olabilir. Yeni başlayıp başlamama konusunda biraz daha tedirginlikleriniz olma ihtimali çok yüksek. Bunu iyi değerlendirin, dengeyi kurun diyor burada.
Çıkmaz tuzak, labirent dedi. Çıkmazda hissedebilirsiniz kendinizi anlık enerjide sanki her şey böyle kapanmış, bütün yollarınız kapanmış, önünüz kapanmış, hiçbir yere gidemiyorsunuz, adım atamıyorsunuz ya da bir durumla ilgili hiçbir ilerleme kaydedemiyorsunuz hissi olabilir. Labirentten çıkış sizin elinizde. Bakın bu dengeleri sağlarsanız ve çok sağlıklı ve daha net kendinize odaklı düşünürseniz eğer bu labirentten çıkabilirsiniz. Burada net olarak onu diyor. Çok fazla kıskançlık çalıştırıyorsunuz dedi. Anda kıskançlığı çalıştırmayalım lütfen. Bu bize zarar verebilir. Her anlamda zarar verebilir. Sevdiklerimizi kırabiliriz, yıpratabiliriz ve incitebiliriz. Burada çok net bir mesaj var aslında anlık mesajda. Çok fazla kendimizi çok bunu nasıl net anlatabilirim size? Fazla kıskançlık ve fazla bencilik yapıyorsanız eğer, karşı tarafa çok fazla baskı uyguluyorsanız bu onu bunaltmış olabilir. Bitişleri ondan da yaşamış olabilirsiniz. Merak etmeyin ama bir barışma geliyor dedi burada. Yeniden bir zeytin dalı uzatma durumu söz konusu. Anlık enerjide ikili ilişkilerde geri dönüşler sizleri bekliyor olabilir. Ama tabii ki burada hata yapmamanız, aynı hatayı tekrar yapmamanız gerekiyor. Eğer kolektifte siz karşı tarafı çok bunaltan, baskıcı, göz açtırmayan bir karakterseniz, bir enerjiyseniz onları biraz törpülemeniz gerekecek. Tekrardan ilişkinizin düzgün bir şekilde veya daha sağlıklı ilerleyebilmesi açısından. Ama yok, ben böyle bir karakter değilim, farklı sebeplerden dolayı olmuştu ya da bir şeyleri bir yerde yanlış yapmıştım gibi durumlardan bitmişse eğer, yine dönüp bakın şu dengeyi sağladığınız sürece bir şeyler daha sağlam ve yeniden bir başlangıçla verimli bir şekilde ilerleyebilir dedi. İlişkilerde çok fazla baskıcı olmayalım, çok fazla kontrolcü olmayalım. Bazen akışına bırakmak gerekiyor birçok şeyi. Sizler de öyle yapın lütfen. Bakın bir sonuçlanma petek kartıyla dedi. Bir sonuçlanma geliyor bir durumla ilgili. Tabii bu sizin için iyi bir, güzel bir sonuçlanma olacak. İyi anlamda bir karttır bu. Bir sonlanmaya geliyorsunuz. Eğer tedirginlik ve sonucunu bilmediğiniz sürümcemede kalmış durumlarınız söz konusuysa eğer anlık enerjide bu sürümcemelerin sonuna geldiniz diyor. Artık sonlanma zamanı. Ve yenilenme, özgürleşme dedi. Sizi kısıtlayan ve baskı altında bırakan durumlar varsa eğer onlardan bir an önce kurtulmanız gerekiyor ve bir özgürleşme yaşamanız gerekiyor diyor. Tutsak olduğunuz, belki de bağımlı, belki de bağımlılık çalıştırdığınız bazı durumlar sizin önünüzü kapatan durumlardan bazıları olma ihtimali yüksek aslında. Bunu siz kendiniz göz önünde bulundurun. Hangi durumlarda, hangi koşullarda ve hangi karşılaştığınız sorunlarda nasıl bir hamle yapıyorsunuz veya neler yapıyorsunuz, neler yapabiliyorsunuz ya da yapabiliyor musunuz?
Bunu biraz sorgulamanız gerekebilir sizin anlık mesajda. Bunu da sorguladığınızda zaten sonuçları bulacaksınız. Biraz kendinizle bir baş başa kalın da bir iç dünyanızla böyle bir gezinin bakalım. Neler söyleyecek size iç dünyanız. Ve son olarak da dileğinizin olması dedi. Talihli bir zamana giriyorsunuz dedi. Talihli bir zamanda olduğunuzu söylüyor anlık enerjide. Tabii bu talihli zamandasınız ama bu zamanı kendinizin lehinize nasıl çevirebilirsiniz? Burada çok güzel aslında ilişkilerde tekrardan başlamalar, ayrı olanlar için söylüyorum. Yeniden barışmalar, tekrardan bir şeyleri canlandırmalar, yeni başlangıçlar veriyor. Ama bu yeni başlangıçları ve tabii ki bu barışmaları daha verimli olabilmesi de bizim bakış açımızla alakalı ve bizim düşüncemizle alakalı. Siz ne kadar karşı tarafa baskıcı ve kuralcı olursanız o kadar karşı taraf uzaklaşır ve itilir sizden. Bu da bitişlere sebebiyet verebilir, ayrılıklara sebebiyet verebilir veya bir üçüncü şahsın türemesine sebebiyet verebilir. Siz de tabii ki böyle bir ilişkiniz varsa, eğer ki ciddi ya da kopamayacağınızı veya hissen çok ağır duygular hissediyorsanız karşı tarafa biraz bazı durumlarınızı törpülemeniz gerektiği konusunda uyarılar çok ciddi aslında bugün. Sizler de bir dönün bakın bakalım kendinize neleri yanlış yapıyorsunuz. Karşı taraf, bir kendinizi karşı tarafın yerine koyun. Sizin yaptığınız ya da davranışlarınız herhangi bir durumda bir konuyla ilgili tartışırken olsun, bir konuyla ilgili konuşurken olsun, bilgi alışverişlerinde siz karşı tarafın söylemlerine ne tür cevaplar veriyorsunuz? Ya da karşı taraf size sizin söylediğiniz gibi cevaplar verse acaba siz ne düşünürdünüz gibi bir karşı taraflı bir yer değiştirin bakalım. Kendiniz o zaman daha iyi anlayacaksınız karşı tarafın. Muhtemelen tepki gösteriyor karşı taraftaki de sizin böyle yapmanıza. Tepki göstermesinden siz de rahatsız oluyorsunuz. Neden böyle tepki gösteriyor gibi. Bunlar hep yaşanan olan şeyler aslında. Bugünkü anlık enerjide de bunlar çok yoğun çıktı. Yanlışları nerede yaptığınız ve sizin nasıl gitmeniz gerektiği konusunda da kısa kısa cevaplar verdim. İnşallah her biriniz için faydalı olmuştur. Alın ve kabul edin. Lütfen alma verme dengesini korumak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir başka anlık enerjide görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.